Geldi geldi en sonunda bir lider çıktı, one minute dedi bu sıkıntıya.
Evet.
Bu gerçekten yüzyıllar süren bir sıkıntıydı.
Evet.
Aynı sıkıntı bugüne devam ediyor. Hala Türkiye'de seçilmişler dışında ülkenin kaderinin kontrol edilmeye çalışıldığı dinamikler faaliyet göstermeye çalışıyor. Bugün Türkiye'de önemli bir gün. Niye? Bugün çünkü bir operasyon yapıldı. Bu dış dünyaya yansıdı. Bu bir corruption, yani bir yolsuzluk olarak dünyada lanse ediliyor şu anda. Türk sermaye ve para piyasalarını etkiliyor. Şimdi bir şey söyleyeyim çok net. Eğer yolsuzluk yapan sol elimse sol elim kesilsin. Sağ elimse sağ elim kesilsin. Ama yolsuzluk yapanın yolsuzluk yaptığı insan onuruna, insan haklarına, anayasal detaylara, Türkiye Cumhuriyeti Devleti Anayasası kanunlarına uygun şekilde mutlaka ve mutlaka artık bu süreç başladıktan sonra ispat edilmek zorundadır. Hasan Bey bakın, Türkiye'de finansal Ergenekon'un en çok rahatsız olduğu şu anda organların başında kamu bankaları gelir.
Evet.
Çünkü kamu bankaları onların piyasada at oynatmasına izin vermiyor.
Evet.
Faizi yükseltmelerine izin vermiyor. Ha, yolsuzluk mu var? En ağır ceza verilsin. Kim olursa olsun. Yolsuzluk varsa, ispatı varsa, delili varsa, Türk kamuoyu ikna olacaksa, bakansa bakan, genel müdür genel müdür, milletvekili ise milletvekili, kimse kim olursa olsun yolsuzluk affedilemez.
Evet. Evet.
Ama yoksa
Evet.
ve bir kamu bankası ekonomik ve siyasi duruşuyla Almanya'yı rahatsız ediyorsa, İsrail'i rahatsız ediyorsa, özellikle İran'la gerçekleşen para transferleri, yani İran'a can suyu verme açısından küresel baronları rahatsız ediyorsa ve Halkbank markası böyle bir operasyona karışıp gidiyorsa, o zaman çok ciddi soru işaretleri ortaya çıkar.